Ben kavuşayım. Ne oldu ha Ege? Konuşmasın. Ben geri geç o şey ona. O yoksa. Kardeş.
Yanlış tarafını taktım.
Yok yok.
Ne?
Yok yok yanlış değil. Tamam mı?
He.
Valla.
Kardeş ne abi? Abi bırak. Aha şuradan var ya.
He he.
Abi ya, bir daha burada tut. Kendi kendine zaten gerilir daha. Zincirler de yeni de daha şey olur.
Sen geç.
Bak ahmet bu Allah hala geçmez.
He.
Bıçak.
Zeynel abi. Selam söylüyorsun.
He he selam söyle kardeşime.
Söyle çe- kamera çekiyorum ha.
Çek çek. Çek kardeş çek.
Babama selam söylemiyorsun.
Kardeşime bab babaya çok çok selam söyle. Dağlar kadar. Geç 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 geç. Hop. Selam dağlar kadar selam söyle kardeş.
Ne lan? Oo tamamdır kardeş.
Tamam tamam.
Ha, tamam. Tamam canım.
Yok yok.